Eslem.
Anne.
Nereye geldin?
Pasta almaya geldim.
Aa, çok güzel pastalar var.
Pasta alsam acaba?
Şöyle güzel bir bak, tamam mı? İyicene seç. Karar versin. Kızlar. Saatler olsun.
Teşekkür ederim anne.
Anne.
Güzel oldunuz, mis kokulu gibi.
Evet, ben bunu giyeceğim.
Ben bunu giyeceğim. Ben bunu giyeceğim.
Tamam, sen de onu giy. Saçınızı da kurutalım. Hadi hazırlanıyoruz doğum gününe. Diğer kıyafetlere baktınız mı?
Baktık.
Baktık.
Bunu mu seçtiniz?
Evet, ben bunu seçtim.
Ben de bunu seçtim.
Tamam o zaman. Kızlarım.
Anneciğim. Anneciğim.
Anlat bakalım, ne yaparsınız?
Süsleme yaptık. Süsleme yaptık. Ece ile bizim doğum günümüz.
Ya.
Hı hı.
İkizler iyi ki doğmuş o zaman.
Evet. Şuraya pasta koyacağız. Sonra üfleyeceğiz. Sonra üçümüz beraber.
Doğum günü kutlayacaksınız.
Evet.
İyi bakalım.
Öyle bir güzel olacak ki. Öyle bir güzel olacak ki dayanamayacağım.
Eslem, kardeşlerin iyi ki mi doğmuş?
Evet, iyi ki doğmuşlar. Baksana, 5 yaşında olmuşlar. Ana fufu da kufufu.
<laughs>
Gelin.
İyi ki doğdun ikizler. İyi ki doğdun ikizler.
İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
<laughs>
Hadi üfleyin.
Üfleyin.
Başlayalım mı?
İyi ki doğdunuz kızlar. Mutlu oldunuz mu?
Evet.
Sarılın ablaya.
Rica ederim.
Güzel olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi ki doğdunuz, bak çok güzel.
Anne. Evet ya.
İyi ki doğdunuz ikizler.
Pastamı yiyebilir miyim? Pasta yiyebilir miyim?
Hemen kesiyoruz. Hemen kesiyoruz. Kızlar, ne hissediyorsunuz?
Anne. Böyle pastaya. İyi ki bu pasta almışsınız. Bir mutlu oldum. Bir mutlu olduk.
Çok sevindiniz değil mi?
Evet.
Üfleyin hadi. Kızlar, ne hissediyorsunuz?
Anne. Çok iyi hissediyoruz anne.
Nasılsınız?
İyi.
Eslem'i?
Güzelim.
Oo, bu maske çok güzel.
Evet.
Evet.
Bununla aynı olunca çok güzel oldu.
Aa.
Ecre, çok şık oldunuz. Çok güzel yakıştı.
Evet.
Anne artık pasta yiyelim mi?
Tamam, artık pasta yemeye geçiyoruz.
Ben çekmekten yoruldum. Ben çekmekten yoruldum ya.
Hadi bakalım pasta.
Baksana bacaklarım ağrıdı.
Tamam, hadi geçiyoruz. Eslem'im.
Güzelim.
Güzelim. Kardeşlerine doğum günü hediyesini vermek ister misin?
İsterim tabii ki. Daha 5 yaşında oldular. Baksana.
Evet, 5 yaşında oldular. Hadi hediyelerini verelim ona. Evet.
Evin uzun.
Elvin'e.
Çok teşekkürler.
Evin Eceli olsun.
Tamam, Ecre'ye.
Sana buna gibi bu bebek.
Cıvıl cıvıl bebeği. Evet, kızlar.
Anne, anne.
Teşekkür edin ablaya.
Teşekkür ederim abla.
Rica ederim.
Teşekkür ederim abla.
Rica ederim.
Rica ederim. Babaya teşekkür ederim. Anneye teşekkür ederim. Eslem'e teşekkür ederim. Herkese ya. Babama teşekkür ederim.
Ay.
Anneme teşekkür ederim ve Eslem'e.
Tamam, biz de size teşekkür ederiz.
Doğum günümüzü kutladığımız için teşekkürler.
Rica ederiz. Hadi hoşça kalın.
Hoşça Hoşça.
Şimdi
İkizlerim.
Anneciğim.
Güzel kızlarım.
Efendim, efendim.
İyi ki varsınız.
Sana da iyi ki varsın. Doğum <laughs> günümüzü kutladığımız için de çok teşekkürler. Bakın oradaki böyle siyah siyah.
Çok güzel değil mi? Pastanız güzel, süsleriniz, kıyafetleriniz.
Evet, arkasında
Kuyruğu var.
kuyruğu çikolatalı var.
Evet, bak kıyafetleriniz de çok güzel cici cici.
Evet anne, evet. Çok güzel aldın.
İyi ki varsınız.
Çok beğendim.
İyi ki doğdunuz. Minnoşlar. Hadi ablaya bir hediye verelim. Ne dersiniz?
Biz kardeşiz, verelim beraber.
Hadi gidin.
Al Eslem, al Eslem'cim.
teşekkür ederim.
Eslemciğim, hediyeni aldığın için mutlu musun?
He. Mutluyum.
Sen kardeşlerini düşündün ya, onlar da seni düşünmek istemiş. İyi olmuş mu?
İyi olmuş.
Hadi başlayalım.
Hepsine Ece'ne teşekkür ederim. Anneye teşekkür ederim. Babana teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Ne alkış yapıyorsun?
Merhaba kızlar.
Merhaba anne.
Hediyelerimizi açalım mı?
Açalım.
Hadi bakalım açalım.
<laughs> Açıyorum. Az kaldı.
<laughs> Hepsini masanın üzerine çıkartın. Neler var? Bakın bak.
Anne bu çok güzel.
Evet.
Vay. Çok güzel. Çok güzel.
Vay.
Vay. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Evet, hediyelerinizi beğendiniz mi?
Beğendik.
Güle güle kullanın.
Tamam.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.